Bugün yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugün size rehberlikle alakalı, rehberle ilgili bir yani bir video göstereceğim. Hatta hemen şuradan da hat bir küçük bir hatam olmuştu. Onu ben hemen size söyleyeyim. Gençler, gördüğünüz gibi hatta şimdi videodayım. Ee, küçük oyun aslında bir rehber videosu. Mobizen'de nasıl video çekilir hakkında. Onun için çok özür dilerim. Artık rehber videosu olarak adlandıracak küçük oyunda. Ben yanlış bir videoyu yüklemişim. Yani ben aslında başka bir oyun çekmiştim. Orijinal yüz top diye. Onu çekmiştim ama o yanlışlıkla farklı video atmışım. Özür dilerim gençler. Şimdi size Mobizen'den çektiğimiz videoları nasıl atarız? Nasıl atarız? Onu göstereceğim. Öncelikle şu video bir hemen bir yüklensin gençler. Videoyu hemen bir durdurayım. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Bir dakika. Ee, ee, şey hmm, videoyu da gördüğünüz gibi yükledim. Bakın. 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 Bir izleyelim hemen videomuzu küçük bir şeyle. Video içinde video izliyorsunuz gençler. Bakın çok güzel.
Bugün yepyeni bir videoda oyun videosuna daha beraberiz. Bugün e,
Bu nasıl bir ses lan? Her neyse arkadaşlar. Şimdi bu bize Mobizen'e nasıl Mobizen Mo, Mobizen'den nasıl video atılır? Onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan, Mobizen'e girecek. Mobizen'e gidelim hemen. Zaten iki tane yöntem var bunun. İkisini de göstereceğim. Durun gençler. Şunlara bak. Şunlara bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Mobizen'e gidelim gençler. Sus sen de be artık bak. Şimdi evet, şimdi buraya geleceğiz ama bekleyin. Şimdi buraya ilk geldiğiniz zaman zaten artık ben aa, onu bilen bilir zaten Mobizen'den nasıl video çekileceğini. Onun hakkında video çektim mi? Hiç hatırlamıyorum. Çektim mi ama atamadım herhalde. Öyle bir şey olmuştu. Yani video hazır da olabilir şu anda, hiç bilmiyorum, her neyse. Veya silmiş de olabilirim videoyu. Zaten nasıl çekeceğini biliyorsunuz videonun. Şuraya basıyorsunuz bakın. Mobil ekran kaydedin yanındaki üç çizgiye basıyorsunuz gençler. Buradan istediğiniz videoyu mesela bak. Videonun üstüne değil de yanına tıklıyorsun. Mesela atıyorum bakın şimdi yanına tıkladım oldu. Yanına tıkladım oldu. İstediğiniz, seçtiğiniz bir videoyu zaten en son çektiğiniz en üstte çıkacaktır. Mesela ben bakın geometri dash videosunu böyle yaptım. Seçtiğiniz videoyu gençler burayı seçip Böyle seçip buna basıyorsunuz. İstediğiniz videoyu seçip buna basıyorsunuz. Paylaş dediğinde YouTube'da artık ben zaten YouTube'u biliyorum. Diğerlerine hiçbir alakam yok. YouTube'a zaten direkt direkt hiçbir şey yapmadan siz indirmeye başlıyor. Direkt indirmeye başlıyor videoyu. Direkt yüklemeye başlıyor. Bir diğer seçim de sizin için. Bu daha kolay aslında ama ben yine de göstereyim. YouTube'a girip gençler. Anam. Nerede? Hah, tamam. YouTube'a girip şöyle yapmak. Bir dur, tablet yerinde dönüp durma ikide bir. Şöyle dur. Ha. Aha. Şurada. Zaten şunu yukarı yaptığınızda şu kırmızı şeye basın. Basınca burada da zaten en son çektiğiniz video gelir. Şuraya gelir zaten. Bakın. En son çektiğiniz bu gelir zaten. Her, her türlü gelir. Böylelikle de videonuz yüklenmiş olur gençler. Bu videoyu da burada bitirelim. Kanala abone olma, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.